Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün altcoin'ler özelinde konuşacağız. Altcoin'lerle ilgili pek çok soru işareti var kafalarda. Bana da pek çok sorular geliyor. Hem altcoin'leri tek tek yazarak soruyorsunuz. Hem de genel olarak altcoin'lerde ne zaman yükseliş gelecek? Bitcoin çıkıyor 30 bine, 20 bine düşüyor. Bitcoin düşerken altcoin'ler ölüyor. Bitcoin yükselirken altcoin'lerde tık yok diye çok soru işareti tabii geliyor. Bu konuları güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Onlar dışında sizlerden çok önemli bir isteğim var. Yorumlar kısmında benimle sohbet edin arkadaşlar. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, sorularınızı, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi de özgürce paylaşabilirsiniz. Onları cevaplıyorum. Okuduklarıma, cevabını bilmediklerime kalp bırakıyorum. Elimden geldiği kadar sizlerle birebir iletişim kurmaya çalışıyorum ki bu önemli ve etkili bir şey. Sizlerden bu konuda yorumlarda gelmenizi rica ediyorum. Bunun dışında şimdi gelin altcoin'lere birlikte bakalım. Yine sizlerden gelen yoğun istekler üzerine bir liste hazırladım. Bunlar üzerinde benim tuttuklarım var. Bunlara değineceğim. Bunlar dışında benim herhangi bir alım satım yapmadığım veya hiç belki de hayatımda alıp satmadığım ama sizlerin tuttuğu, güvendiği bir takım altcoin'ler de var. Dilerseniz tek tek listeye geçelim. İlk olarak arkadaşlar tabii duruma şöyle başlamak lazım. Olay Bitcoin'le altcoin'lerin durumunu bir kıyaslamak lazım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafına baktığın zaman sert bir rally değil mi? Ve Bitcoin altcoin'leri ezerek çıktı buraya. Bunu nereden anlıyoruz? Dominans, yani hakimiyetinden Bitcoin dominansı hakimiyet grafiğinden. Şimdi bu yapıya baktığınız zaman bir de şöyle geniş ölçekte günlük periyodu alırsanız uzun yıllardır aslında alışık olmadığımız bir tablo. Çok tehlikeli düzeylere buradaki hakimiyet tablosu çıktı. Tabii altcoin'lerin hareket imkanını oldukça kısıtlıyor arkadaşlar. Biz önceki boğalarda ne gördük? 2017'de, 2021'de arada bir böyle sahte bir boğa daha geldi. 68 bine tekrar çıktı Bitcoin. Oradaki dönemlerde biz ne gördük genellikle arkadaşlar? İlk olarak Bitcoin tarafı hareketini yapar, rallisini yaşar. Hatta çoğunlukla önce Nasdaq ve Amerika piyasalarına rally başlar. O rally Bitcoin tarafına geçer. Bitcoin tarafına geçtikten sonra ise tüm para Bitcoin'de kümüle olur ve sonrasında altcoin'lere paralar akar. Genelde hep böyle oldu. Bu sefer de böyle olacağını tahmin ediyoruz. Yani ilk olarak Bitcoin tarafı bir şovunu yapacak. Altcoin'ler evet ezilecekler. Şu an bakın 52.73 seviyesine bir direnç bölgesi koymuşum. Dominans endeksinde o bölgeye doğru hala gidiyor. Buradaki kritik kırılım, hatırlayın o günleri arkadaşlar, analiz ettiğimiz Şubat aylarında 44-30 binin ilk kırılımının bizleri 50'li bölgelere, tehlikeli bölgelere götürebileceğinden zaten bahsetmiştik. Özet olarak ne diyorum şimdi onu birazcık özetleyeyim. Altcoin tarafından biraz daha sabra, zamana ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Peki ne zaman arkadaşlar? Şimdi genel itibariyle baktığınız zaman bizim piyasaların, kripto para piyasalarının diğer piyasalardan farklılıkları var. Bunlardan bir tanesi bu halving olayı arkadaşlar.
Bitcoin madencilerine ödenen ödüllerin yarılanması. Yani mesela atıyorum diyelim ki bir haftalık süreçte makineleri çalıştırıyorlar ve bir Bitcoin kazıyorlarsa bu yarıya düşüyor her 4 yılda bir. Önce 0,5 yarım Bitcoin, daha sonrasında 0,25 çeyrek Bitcoin diye her 4 yılda bir düşüyor. Bu zaten Bitcoin'i enflasyon karşıtı bir ürün yapan olay. Ana olay bu. Bu genellikle nerede işimize yarıyor? Bizim döngülere baktığınız zaman büyük boğa rallileri daima arkadaşlar neredeyse halving sonrasında gerçekleşiyor. Öncesinde de bazen toparlanma hareketleri, ara yükselişler ki şu anda ben benzer bir şey yaşıyor olduğumuzu düşünüyorum. Bir ara yükseliş sürecine girdik. Belki yıl sonuna kadar piyasa hareketli geçecek. Fakat bir mal boşaltma tekrardan gelebilir. Buna karşı dikkatli olun. Genellikle döngüye baktığınız zaman şu anda grafik az önce kapatmışım, şimdi bulmakla uğraşmayayım. Halving öncesinde bazen çöküşler oluyor arkadaşlar ki 2017'de, 2021'de bunları biz gördük. Halving öncesi çöküşler oluyor. Bunlara karşı dikkatli olmanızı istiyorum. Onun dışında çok fazla FOMO'ya kapılmadan altcoin toplamak bu işin kritik noktası gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu tabii ki kişinin tercihine kalmış bir şey. Altcoin'i şimdi de toplayabilirsin. Yarın da toplayabilirsin. İşte bir ay, iki ay bekleyip düşmesini bekleyebilirsin. Biraz yükselmesini bekleyebilirsin. Bu kişiye kalmış ama genel olarak bir şey varsa altcoin'ler şu anda toplama durumuna ciddi anlamda geçtiler. Kademe kademe geldi bu. Ben kademe kademe de topladım. Bundan sonra toplamaya devam ediyor olacağım. Aydan aya elime nakit para geçtikçe. Umarım burayı güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Seneye Nisan aylarına, Mayıs aylarına tekabül ediyor bu Bitcoin'deki yarılanma arkadaşlar 2024 yılı içerisinde. O zamana kadar aslında biriktirebildiğimiz kadar ürün biriktirmek, iyi ürünleri biriktirmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Biraz girişi uzun tuttum, kusura bakmayın. Bu net bir şekilde anlatmak istedim bu kısmı. Şimdi dilerseniz altcoin tarafına geçelim. Şimdi ilk olarak şuradan hemen listemizi açalım tekrardan. Şimdi Atom tarafı arkadaşlar. AVAX, evet Atom burada. Şimdi Atom tarafına baktığınız zaman Atom zamanında biz konuştuğumuz, trade dediğimiz bir üründü. Özellikle şu 6 dolardan 18 dolara geçen sene ayı sezonunun böyle tam yoğun hissedildiği dönemlerde bir ferahlama olarak iyi gelmişti Atom, hatırlayanlar vardır. Şu anda Atom tarafında bir düşen yapı içerisinde olduğumuz bir gerçek arkadaşlar ve şu anda aslına bakarsanız en düştüğü bölge, en çok düştüğü bölgelerden bir tanesine 8.7 8 dolar bantlarına inmiş durumda. Burada evet bakın iğne görünüyor, 7 dolara bir iğne gelmiş. Bu iğne tekrar önümüzdeki süreçlerde biraz daha yukarı olacak şekilde 7.5-8 bantlarına tekrar gelebilir. Bu düşen yapı kırılmadıkça hemen bir yükseliş hareketi beklemek, hemen bir toparlanma beklemek birazcık yanlış olacaktır. Evet, piyasa mesela 8 dolardan diyelim ki 12 dolara, 13 dolara, 16 dolara, hatta iki katına kadar bir potansiyel mevcut. Özellikle yıl sonuna kadarki tabloda, Bitcoin'in güzel gittiği tabloda. Ama 5 katı, 10 katı gibi yüksek karlar elde edebilmek için bu diğer altcoin'ler için de geçerli. Buradaki halving sürecini aslında beklememiz mecburi gibi bir şey arkadaşlar biraz.
Bunun dışında 8.7 dolar bantları güzel bir destek noktası. O bantları kaybetmemesi gerekiyor. Bunun dışında bilinebilecek başka bir şey var mı diye şöyle bir göz atıyorum. Bu düşen trendi anlattık. Destek bölgesinden bahsettim. Altta destek yok. Birazcık korkutucu. Altta destek olmadığı için son eklemeler işte 8 dolar bantlarında yapılıp birazcık beklenmeli diye düşünüyorum. Bunlar dışında gelelim AVAX'a. AVAX Sol'ü de sık sık konuşuyoruz ama yine hala çok popüler olduğu için bunlar çok fazla sayıda arkadaşımız tutuyor. 10 dolar bantlarında destek bölgesi olarak sizlere geçtiğimiz günlerde anlatmıştım arkadaşlar. Yine aynı şey geçerli. 10 dolar mı 10,5 dolar bantları AVAX'ta bir destek bölgesi. Son zamanlarda çok kan kaybediyor AVAX tarafı. Fakat AVAX tarafında ve Sol tarafında da, hatta Sol'den daha iyi toparlanıyor bu geçtiğimiz bir hafta içerisinde. Bunlar dışında 8.75 konumunu ben son ekleme yapacağım konum olarak sizlere söylemiştim. Bazı arkadaşlar da tabii eleştirilerde bulunmuşlar bana. 8.75'ten sonra stop olurum, 8.75'ten sonra bir daha ekleme yapmam. Neden böyle düşünüyorsunuz? Bu sonuçta AVAX kocaman bir proje. Bunun sebebi arkadaşlar, şimdi destek direnç olayını iyi kavramanız lazım. Bir coin'in altında destek yoksa, az önce Atom'da konuştuk. Mesela 8.70'in altında destek yok. Bu durumda iki şey yapabilirsiniz. Ya buradan aldıklarınızla beklersiniz. Bu da bir tercihtir. Sabırlı bir şekilde bekleyebilmek. Ya da bu band kritik olduğu için, mesela AVAX'ta da 8.75, bu band kritik olduğu için bunun kırılımında stop olup daha aşağıdan toplamayı bekleyebilirsiniz. Bu tabii ki bir risktir, bir fırsat maliyeti vardır her şeyde olduğu gibi. Ama bu benim stratejime daha yatkın ve uygun olduğum bir şey. Bu sebeple bu tarz ilerliyorum. 8.75'in altında stop olmayı düşünüyorum AVAX'ta. Ama AVAX elimde yüklü var, Sol'de yüklü var. AVAX ve Sol, Sol daha yüklü var. Bunların hepsini konuştuk. Sol pozisyonu hala kârda arkadaşlar, Sol tarafı. Bunun sebebi biliyorsunuz 9 dolara 8 dolara sert düşüşler oldu FTX sonrasında. O bantlar da sizlerle paylaşmıştım. O sebeple hala kârda gözüküyor ama tabii 15 dolarla 16 dolarla Sol için düşük sayılar. Geçelim Ethereum tarafına. Bazı arkadaşlar özellikle Ethereum'u sürekli es geçtiğimi söylüyor bana. Haklılar. Ethereum tarafı özellikle kısa vade trade eden arkadaşlar için Bitcoin sonrasında en çok hacmin döndüğü yer. Bir de bazı arkadaşlar tabii altcoin hareketlerini anlayabilmek için Ethereum'u baz alabiliyorlar. O sebeple Ethereum analizinde ara ara yapmakta fayda var. 1678 ile 2018 arasında şöyle bir yataylık var arkadaşlar. Burada bir bant var. Bu bandın üst ve alt kısımlarının kırılımına göre Ethereum bir sonraki sert hamlesini yapacak. 1678 aşağı yönlü kırma ihtimaliyle 1300'e kadar bir gerileme, 2018'i yukarı yönlü kırma ihtimali ise Ethereum tarafında, yani şu anda direnç bölgesi özellikle 2500 dolar bantlarında, yani 2000 kırılımında 2500'e kadar önünde rahatça ilerleyebileceği bir alana sahip Ethereum tarafı. Bunu konuşmakta fayda var. Şu anki tablo Bitcoin'le iyi gidiyor. Diğer altcoin'ler gibi değil. Çok hızlı bir şekilde toparladı. Zaten çok yaygın bir şekilde kullanım alanı olması Ethereum'un burada önde gelmesinin sebeplerinden bir tanesi. 2018 bantlarına ben hareket bekliyorum önümüzdeki süreçte. Bu bölgenin kırılıp kırılmayacağı bize diğer hareketlerin bilgisini sunacak arkadaşlar. Bunlar dışında hemen geldim şimdi buraya. Neo.
Neo tarafını yine çok soruyorsunuz bana. Biraz daha teknik odaklı gideceğim. Çünkü Neo büyük bir proje. Hani en azından market cap değeri var içeride. Bu sebeple teknik yapılabiliyor buna. 8 dolar bantları farkındaysanız pek çok altcoin'de 8, 10, 9 o bantlara çoğu dönmüş durumda. Hemen hemen çoğunda fiyatlar benzer. Burada Neo tarafında dikkat edeceğimiz yer yine 7.47 bölgesine de geliyor arkadaşlar. Aşağısı biraz boş olduğu için riskli bir bölge. Onlar dışında da aynı bir sonraki sert hareketi bekleyebileceğimiz 14 dolar direnci var. 14 dolar direncinin yukarı kırılımında bir sonraki sert hamlesini Neo tarafından bekleyebiliriz. Ben Neo'yu biraz hype geldi, geçti ve artık projelerine pek geliştirme yapmıyorlar diye düşünüyorum. Neo tarafında tutmadım arkadaşlar. Evet, zamanında alıp sattım ama uzun vadeli bir yatırım olarak Neo tarafını bugüne kadar tercih etmedim. Altında öyle çok büyük bir sebep yatmıyor bunun. Alternatiflerini daha iyi buldum arkadaşlar. Alternatiflerini daha iyi bulduğum için işte Avax'ıdır, Solid'dir, Ethereum'udur veya işte son yeni zamanlarda Tomo biliyorsunuz severek alıyorum. Tomo olsun. Farklı alternatifler daha kulağıma ve gözüme araştırma olarak iyi geldiği için onları tercih ettim. Özel bir sebebi yok altında. Hani tutuyorsanız Neo'yu, hocam siz niye tutmuyorsunuz kesin bu işte bir iş var diye düşünmeyin. Alternatiflerini daha iyi bulmak sebebim bu. Bantları umarım iyi anlatmışımdır. Çoğu altcoin'de zaten benzer bir tablo, bir bant sıkışması var. Farkındaysanız burada 2020 yılındaki rallisinde bakın 6 dolardan 130 dolara çıktı rally'de de yine bu bantlar esas alınmış. Bu bandın özellikle 14-14'ün kırılımı Neo'da rally'yi başlatmış. Buraya lütfen dikkat edin. 7.47 bölgesinin aşağı kırılımına henüz orayı fiyatlamadığı için ne olacağı birazcık soru işareti. Bunlar dışında Ape'i neden listeye aldım? Genel olarak bu tarz meme token dediğimiz hani daha çok toplulukların insanlarla paylaşmasıyla, hype'la, eğlence diyelim, eğlenceyle Dogecoin, Shiba Coin'de olduğu gibi o sebeple şu anda listeye aldım. Genel itibariyle diğer meme tokenları da yorabilirsiniz bunu. Shiba'sına, Doge'una şurada söyleyeceklerimi kendiniz için değerlendirebilirsiniz. Burada Ape tarafında arkadaşlar çok güzel tam mal boşaltma aslında bakarsanız yapısı var burada. Herhangi bir temeli yok Ape tarafının. Temeliyle kastım bir inovasyon, insanlara sunacakları bir fayda yok. Bu sebeple gelip geçici bir dalgaydı. Bu dalgayı yakaladıysanız, kar elde ettiyseniz bu dalgadan ne güzel, ne hoş. Ama hala burada elde tutmakta şöyle bir risk mevcut arkadaşlar. Bakın burada zamanda yine konuştuk biz 4 dolar bantlarını konuştuk ve onun altında hemen burada 2.9-3 dolarlarda bir bant var. Bu 3 doların aşağısında şu anda bir destek yok, bir direnç yok, hiçbir şey yok. Şu anda nereye kadar düşebileceğini öngörmek çok zor arkadaşlar. İnsanlar ne kadar salarlarsa, almazlarsa Ape'i, ne kadar güvenmez ve satış verirlerse o şekilde düşmeye devam eder. Bunun dışında altta destek bölgesi olmadığı için ekleme nerede yapalım, nerede biraz daha alayım, bunları da hesaplayamıyoruz. Bu sebeple ben bu tarz coinlerden uzak duruyorum.
Umarım anlatabilmişimdir. Onun dışında tutan arkadaşlar için 3 dolar bantları kritik bir bant. 3 dolar bantlarını yukarı yönlü kırarsak faydalı olur. Evet, burada bir düşen trendi var ama çok takip edebileceğimiz bir düşen trend de değil. Çünkü çok fiyat dalgalanması yok. Bu düşen trend kırılımında 7 dolar 9 dolar bantları gibi bantları kovalayabilir. Ama şu anda çok düşük bir gücü, ciddi bir silinme durumu söz konusu. Pek çok altcoin'de bu var arkadaşlar. Demirbaş altcoin'leri hani AVAX, Sol, Ethereum ya da işte BNB'si ve benzeri Litecoin gibi ve benzeri demirbaş projelerde dominans endeksinin yükselmesi çok zararı uğratmaz size. Evet, düşer ama çok uğratmaz. En çok dominans yükselmesinin vurduğu altcoin'ler bu tarz meme token'lar, shitcoin diye belki tabir edebileceğimiz, bazıları hakaret olarak algılıyor bunu. Shitcoin diye tabir edeceğimiz projeler en berbat etkilenen projeler arkadaşlar dominans endeksi sıçramalarında. Bunu lütfen hesaba katın. UnFi yine listede bir tane var. Market cap değeri çok düşük arkadaşlar. Zamanında bakın, şuradaki iğneye bakın zaten. 1 dolardan 40 dolara tek günde bir iğne yapmış. Geçen yıl yine bu zamanlarda. Onun akabinde satış dalgası gelmiş. Ciddi bir hype kaybı var arkadaşlar UnFi'de. Ben zamanında çok konuştum. Hatta trade'ledim. Kanalı takip eden arkadaşlar biliyordur. Ama şu anda 18 milyon dolara düşmüş arkadaşlar market cap değeri. Çok ciddi bir çöküş. İçerideki sermaye çok ciddi erimiş. Şu anda projeleri nasıl devam ettiriyorlar? İnsanlara, özellikle çalışan insanlara nasıl motivasyon sağlıyorlar? Bundan emin değilim. UnFi tarafını takip etmek bence çok riskli. Çünkü 18 milyon dolar market cap'i olan bir proje çok rahatlıkla böyle bir balina dalgasıyla 10 dolarları 20 dolarları rahatça çıkartabilirler bunu. Ama tamamen bütün bu 18 milyon doları da kullanıcılar terk etmesiyle, hype'ın düşmesiyle boşaltabilirler. Bir teknik analiz yapmanın, bir inceleme yapmanın buraya pek bir anlamı yok. Çok düşük market cap'e tekrar uyarıyorum. Bu tarz çok düşük market cap'li 18 milyon dolar gibi, 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon dolar gibi düşük market cap'li coinler biraz daha sürpriz diyebileceğimiz sürpriz at derler yani, sürpriz at oynamak. Aynı o şekilde çok düşük miktarlarınıza bulundurmanızda fayda var. Benim görüşüme göre. Çıkabilir mi, yükselebilir mi? Her zaman potansiyel var ama bu kadar düşük market cap çok büyük bir risk barındırıyor içerisinde. Yani projeyi muhtemelen projenin geliştiricileri, sermayedar, hissedarları muhtemelen satmışlar arkadaşlar bunu. Yoksa bu 18 milyon dolara kolay kolay böyle düşemez. Evet, nereden çıkmış baktığınız zaman ufak bir fiyat hesabı yaparsak buradan 40'tan 10 katı yaklaşık 200 milyon dolardan falan düşmüş. Bunu geliştiricileri, tutanlar, destekleyenler satmış çıkmış arkadaşlar. Bu tablo bunu gösteriyor. Şimdi geliştiricisinin, proje sahiplerinin veya sermayedarların bunları satması sizde nasıl bir intiba bırakıyor onu bilmiyorum. Ben de bir hoş bir intiba bırakmıyor.
Durumlar bu şekildeydi. Umarım faydalı olabilmişimdir, anlatabilmişimdir her şeyi. Altcoin tarafı biraz daha sabra ihtiyaç var. Evet, ara bir yükseliş rallisi bekliyorum arkadaşlar ama 10 kat, 20 kat, 30 kat sert, hani o boğada alışık olduğumuz yüksek fiyat dalgalanmaları 2024 ve sonrasında gelecek gibi gözüküyor. En azından benim görüşüm bu yönde. Onlar dışında bu ara yükseliş girdiğimiz dalgada bence altcoin'ler özellikle Sol tarafı, AVAX tarafı ve benzeri en az 2-3 kat yükselme potansiyeline sahipler. Bitcoin 30 binlerde yataylık istikrar kazandı ve dominans endeksinde inmeye başladı durumlarda. Umarım açıkça her şeyi rahatlıkla anlatabilmişimdir. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.